<laughs> Ne maskesiz geziyorsun lan? Lan? Sana ne lan? <laughs> Lan senin anız. Bugün ölüş günüm. Bugün o beni yine sikecek. Çünkü her bayram geldiğinde Mokey geliyor benim ha. Beni sikiyor. Kendim artık bu hayattan an, an kurtarmam lazım. Hadi elveda hayat. Oğlum ne saçmalıyorsun amına koyayım. Ne? Bugün bayram değil mi? <gasps> Vay canına, doğru ya. Galiba hayal görüyor. <gasps> Ah, bu kadar korku var ki. Çok fazla korkum var. <laughs> Mesela beni sik. Bayram! Bayram bayram bayram. Ara gözümü siktin lan. Göz sikme partisi. Abi Allah gel lan buraya. Yaramda vurdun. Ah. Polis bey, bu benim yaramdan anı baltayla vurdu. O ne diyorsun be abla? Ulan ne diyorsun be abla? Senin dediğini mi dinleyeceğiz burada? Abi. Oh Allah razı olsun abi. Vay canına, bugün bayramdı değil mi? Benimle dalga mı geçiyorsun lan? Abi benimle dalga geçmiyorum. Dur lan kurtarayım seni. Gözümü neden siktin lan? Göz sikme partisi. Oh yeah, göz sik. Olamaz. Mokey her bayramda bizi sikiyor. <laughs> Selamun aleyküm. Oh aleyküm selam Mokey. Ulan gel lan seni. Ulan Mokey beni sallan. Köpek misin lan, seni sallayacağım. Hem gel lan seni sikeyim. Ay hayır Mokey sikme. Gel lan seni sikeyim. Oh siktiğime göre hadi bay bay. Ah ya sikildi. Ah evet. <gasps> Koronavirüs. Demek geri döndü. Anneni sikeyim. Olamaz, koronavirüs geri döndü. Oh, selamun aleyküm bebe.
Ne? Kurtarsana lan beni bebe. Sen bunu mu dedin? Yok anana dedim. Ah, Noel Baba kurtar beni. Lan ne kurtaracağım? Noel Baba, Noel Baba. Ulan Mokey ne oldu lan? Lan aha şu o koronavirüs beni sikiyor. Ne oğlum, alt tarafı koronavirüsten mi korktun ya? Hey Mokey, onu alt etmenin bir yolu var. Peki nasıl? Hmm, şöyle ki onu alt etmenin yolu. Olamaz, olamaz. Mokey kurtar beni. Kurtar. Olamaz, şişlendik. Olamaz, korun maskeyi takayım. Eh, bunun tadı kötü lan. Oh, en azından maskeyi kullan. Ho ho ho. Tabii ben görünmez. Gel lan seni si. Aha. Tamam. Tebrikler Mokey, onu alt ettin. Evet, alt ettim ve şimdi seni sikebilirim. Bugün bayram. Olamaz, beni gözümü neden siktin? Göz sikme partisi. <laughs> Bayram. Ya Allah sana bayram gerizekalı. Hayır. Hayır, yapma lan bunu. Yapacağım. Anne. Yaramdan sikti. Ulan altları. Hayır. <laughs> Alt ne, koronavirüs mü? Olamaz koronavirüs. Benim sonum böyle.